Arkadaşlar sizlerle e, yıllarca biriktirdiğim bilgilerimi paylaşmak için bu tür çekimleri yapıyorum. E, ben de artık yavaş yavaş yaşlandığım için unutuyorum birçok şeyi. Hem kendi bilgilerimi pekiştirmek hem de unutmamak için hem de sizinle paylaşmak için bu videoları çekiyorum. Merhaba arkadaşlar. Bugün e, dedim ki kolay bir şey yapalım. Böyle değişik bir e, çiçek bileklik. E, bildiğiniz şeyler ama bunun tekniği biraz daha farklı. Daha sonralarında bunu e, genişletme şansınız var. Yanlardan e, başka boncuklarla genişletme şansınız var. Ama öncelikle bunu öğrenelim. Zaten e, bir de eleştiri alıyorum. Çok fazla e, uzun saatli e, videolar çekiyorsunuz diye. Öyle dedikleri için arada böyle bir şey çekmek istedim. Umarım beğenirsiniz. Evet, bunun için gerekli malzemeleri söyleyelim. üç çeşit e, on bir sıfır kum boncuk. E, renk uyumlarına dikkat edelim. Ve üç milim kristal, e, çek kristali bu. Misina ile yapıyorum arkadaşlar. Bunu şöyle misina ile on altı milimlik sağlam bir misina ile yapıyorum. Bir de size burada anlatmak istediğim, e, bir kapama, e, şeyi var. Şöyle kanca diyelim biz buna. Henüz, e, maalesef Türkiye'de yok bu. Ama Amazon'da bulabilirsiniz arkadaşlar. E, uzun bir sürede geliyor. E, fakat ben bununla kapatmayacağım. Sadece bilginiz olsun diye bunu anlatmak istedim size. E, bir tarafını, e, isterseniz yine bununla yaparız. Nasıl yaptığımı gösteririm. Diğer tarafını da başka nasıl yaparız onu da gösteririm. Evet, şimdi hemen başlayalım. Çabucak bitsin. Ee, şu kısmından başlıyorum arkadaşlar. Burada şu kısmından başlıyorum. Bir tane gümüş, bir lacivert, bir gümüş, bir lacivert alıyorum. Şu. Bunu şöyle çektim. Hepsinden birden geçiyorum. Şöyle. Ve yine biz arka tarafını kesmiyorum. Şunu da buraya geldim, girdim. Şimdi çekiyorum ve bir yuvarlak yaptım. Şöyle kareleme. Şu.
Şimdi ilerleyip buna geliyorum. Şu. Buraya bir tane daha böyle bir e, dörtlü yapıyorum. Lacivert, gümüş ve lacivert. Şu. Alıyoruz buradan. Şöyle girdim. Şimdi şu aralara mavi yerleştireceğim. İlerliyorum böyle. Ve buraya bir mavi. Şu. Sonra ilerliyorum. Şuraya. Ve buraya da yine bir mavi yerleştireceğim. Şu. Şöyle bir şekil oluştu. Şimdi gümüşe geliyorum. Burada beş tane mavi, bir gümüş, beş tane mavi. Şu. Bunu karşısından giriyorum burada. Şu. Ve buradayken kristalimizi alıyoruz. Şöyle aldım. Bunu getirip içine koyuyorum böyle. Ve bakın böyle geldim. Çıktığım yön bu taraf olduğu için buradan tekrar şöyle giriyorum. Şu. Çıktım. Tekrar bunun içine giriyorum. Şu. Ve gelip maviden, pardon, gümüşten çıkıyorum.
Bu. Şimdi tekrar yukarı çıkıyorum. Şöyle. Gene bu taraftan çıktığım için aynı yerden gireceğim. Şöyle. Buraya giriyorum. Şu. Şimdi arkadaşlar buradan devam ediyorum. Lacivert, gümüş, lacivert. Şu. Bunu aldım. Şuraya giriyorum. Şimdi döndürelim. Tekrar bir, iki ilerliyorum. Şöyle. Gene lacivert, gümüş ve lacivert alıyorum. Buraya giriyorum. Şu. Şimdi buraya geldim. Gene bu iki araya mavilerimi koyacağım. Evet, ilerliyoruz böyle. Şuraya kadar geliyorum. Turlayarak buradayım. Şimdi buraya bir mavi alıyorum. Buraya giriyorum. Lacivert. Altındaki laciverte girip yerleştiriyorum. Şu. Sonra tekrar gümüşten geçtim. Şuna çıkıyorum. Buraya geldim. Bir tane mavi alıyorum. Buraya çıkıyorum. Şu. Şimdi gümüşe ilerliyorum. Ve şunu yapacağız tekrar. Yani beş tane mavi alıyorum. Bir tane gümüş, beş tane mavi.
Bunu baktık nereden çıkmışız? Yukarıdan, karşısından giriyorum. Şu. Sonra bir tane kristal alıyorum. Böyle çıktığı için bakın böyle çıktığı için gene buradan giriyorum. Şu. Ve çekip yerleştiriyorum. Şu şekilde. Şimdi bunu böyle giriyorum. Tekrar şimdi buradan git bu sefer de. Yani boncuğu hem, e, hem bu tarafından hem bu tarafından tutuyor olması gerekiyor. Şu. Şimdi tekrar yukarı çıkıyorum. Tamam. Gene buradan geldiğim için hangi yönden geldiysem oradan giriyorum. Şu. Yoksa ortada, e, dönebiliyor bu. Bu şekilde yönlerine dikkat ederek gidiyoruz. Şimdi tekrar şu bölümü buraya yapıyoruz. Bu şekilde devam ediyor. Ben yapayım, sonra kapamamızı takalım. Evet arkadaşlar, ben bitirdim şimdi bunu. Kapamamızı yapalım. Nasıl yapacağız? Ee, eğer böyle bir aparata sahipseniz bunu buraya dikiyoruz. Şöyle diyelim. Buradan çıkmışsınız ve şuradan giriyorum. Böyle bir deliği var bunun burada. Böyle giriyorum. Bakın bu üstünde bir oluk var. O oluktan geçiyorum. Şöyle. Ve yine gelip buraya dikiyorum bunu. Şu şekilde ve misinanın o oluğa yerleşmesini sağlıyorum. Şöyle. Oluğa yerleşti. Bunu tekrar çeviriyorum. Birkaç kez böyle geçiyorum. Yine böyle geliyorum buraya. Tekrar buradan geçiyorum. Dediğim gibi bu henüz e, Türkiye'de yok arkadaşlar. Ama Amazon'da e, klipsler bölümünde, kapamalar, klipsler bölümünde bulabilirsiniz. E, sonra bakın buradan geçiyorum.
Ve yandaki şu boncuktan da giriyorum böyle artık şöyle ki orası da tutsun, oynamasın diye. Böyle dönüyorum turlayıp. Gerçekten çok güzel bir kapama. Böyle ufak işler için. Ve buradan giriyorum şöyle. Tekrar ki o onu tutsun diye. Evet. Bu şekilde. Tekrar dönüyorum. Şu. Ve bunu buradan giriyorum. Girmeyecek. O nedenle şöyle geçelim. Buradan da geçebilirsek. Sonra aşağı inip bir yerde düğüm yapalım. Şöyle. Bir tane daha yapalım. Ve boncuğun içinde kaybolmasını sağlayalım böyle. İçine girdirmeye çalışalım. Evet ve yakalım bunu burada. Şimdi peki bu kapamamız yoksa nasıl yapacağız? Onu da göstereyim. Bu tarafına da öyle yapalım. Sonra ben yine değiştiririm. Buradan şuna çıkıyorum. Şuradayım. Buraya yedi tane gümüş rengi boncuk alıyorum. Şöyle. Ve böyle bir halka yapıyorum. Şu. Aynı işi onun gibi oluyor.
Yani ister bunu yapın, isterseniz bulabilen böyle bir şey yapabilir. Şimdi, e, ve bunun içinden turlayarak burada yok ediyorum. Aynı demin yaptığım gibi. Benim şimdi var bunu, e, bir öyle bir öyle olmasın diye bunu yine ben, e, e, bu kapamamı takacağım. Evet, bunu bir takayım. Şimdi arkadaşlar halkamızı ve papağanımızı takalım ve bitirelim. Şöyle. Buna uzatma zinciri de takabilirsiniz. Zaten illa takmanız lazım arkadaşlar o tür şeylerde. Ama bu çiçek bilekliklerde pek sevmiyorlar, e, kullananlar. O nedenle ben bu şekilde bırakıyorum. Bunu da takalım. Evet, böylece bitirmiş olduk arkadaşlar. Oldukça, e, güzel bir bileklik. İsterseniz, e, gözlük ipi yapabilirsiniz. E, bunu uzatabilirsiniz. Rengarenk, e, başka renklerle de yapabilirsiniz. Arkadaşlar sizlerle, e, yıllarca biriktirdiğim bilgilerimi paylaşmak için bu tür çekimleri yapıyorum. E, ben de artık yavaş yavaş yaşlandığım için unutuyorum birçok şeyi. Hem kendi bilgilerimi pekiştirmek hem de unutmamak için hem de sizinle paylaşmak için bu videoları çekiyorum. Umarım beğeniyorsunuzdur. Bundan sonra da çekmeye devam edeceğim vakit buldukça. Ee, evet, böylece bir dersimizi daha tamamladık. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, Nazo Tasarım'da kalın, sevgiyle kalın.